Zemzem'in Neşeli Mutfağı kanalımdan herkese merhabalar. Arkadaşlar, bugün sizlere karamel soslu muhallebi tarifim olacak. Yapımı çok kolay, lezzeti şahane. Eminim çocuklarınız bu tada bayılacak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar tarifini sizlerle paylaşacağım. Lütfen püf noktalarıyla birlikte sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. O halde yapımına artık geçebiliriz. Muhallebi tarifim için ilk önce tencereme 5 su bardağı süt, 1 su bardağı toz şeker, 1 su bardağından biraz az un, 2 yemek kaşığı nişasta unu, 100 gram margarin ve şekerli vanilinim var arkadaşlar. İlk önce bütün karışımımı böyle sütle beraber güzelce karıştırıp ardından ocağa ilk önce yüksek ateşte kaynamaya başladıkça da kısık ateşte pişirelim. Kıvamı koyulaşacak arkadaşlar. Koyulaştıktan sonra içerisine margarinimi ve şekerli vanilimi ilave edeceğim. Tabii ki blenderınız varsa blender yardımıyla pürüzsüz hale getirebilirsiniz. Ama yoksa eğer hiç sorun değil. Güzel bir çırpıcıyla hızlı bir şekilde çırpıp onu düzleştirebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben ocağa koydum. Bakın böyle yavaştan kıvam artık oluşmaya başlıyor. Şimdi öte taraftan karamel sosumu hazırlayacağım. Bunun için yarım su bardağı toz şeker, yarım paket kremam var. İlk önce şekerimi hiç ellemeden bakın böyle ilk koydum. Artık hiç dokunmuyorum. Erimesini bekliyorum. Bir taraftan da muhallebimi karıştırıyorum. Bu arada arkadaşlar karamel sos yerine çikolata sos yapabilirsiniz. Hiçbir şey kullanmayabilirsiniz. Sade kullanabilirsiniz. Ya da krem şanti kullanabilirsiniz. Krem şantiyi böyle sıkma torbasına koyun. Üzerine de damla çikolatalar serpiştirin. Bu şekilde sunum yapabilirsiniz. Şimdi ben ocaktan aldığım tenceremin içerisine arkadaşlar margarin ve şekerli vanilimi ilave ettim. Ve artık çırpma işlemine başlıyorum. Öte taraftan da karamel sosumu kontrol ediyorum. Bakın artık erimiş ve kremamı koyabilirim. Yarım paket kadar krema içine döktüm arkadaşlar. Bu hem onu güzel bir lezzet olarak bağlıyor hem de böyle daha kıvamlı damakta güzel bir lezzet bırakıyor açıkçası krema. Yoksa krema olmadı mı tek başına birazcık karamel acı oluyor. Dediğim gibi karamel yerine çikolatalı sos kullanabilirsiniz. Hatta puding bile kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ya da kendi yaptığınız kakaolu bir sosunuz varsa da onu Ben aklıma gelen bütün alternatifleri söylüyorum. Siz dilediğinizi kullanın. Ben karamel sos kullandım. Evet, görmüş olduğunuz gibi artık çok güzel bir renk aldı karamelim. Tamamen karamel oldu. Kenarda soğuyan muhallebimi bir borcama döktüm arkadaşlar. Arasına da kıtır kadayıf kullanacağım. Siz bunun yerine dilerseniz bisküvi de kullanabilirsiniz. Fındık da kullanabilirsiniz. Tamamen sizin damak lezzetinize kalmış ya da evinizde bulduğunuz malzemelerle de yapabilirsiniz. Ben böyle kavrulmuş kadayıf kullandım. Ve sunumlarımı artık yapmaya başlıyorum. Arkadaşlar, videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Bana destek için, bu videolarımı devam ettirmem için abonelerinizi ve like'larınızı bekliyorum. Aklınıza herhangi takılan bir şey olursa lütfen yorumlar kısmına yazınız. Mutlaka dönüş yapacağım sizlere. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.